Selma Ördekçi konuğumuz, İstanbul'da yaşıyor ama aslında Kahramanmaraşlı. İstanbul'a geldiğinde Galatasaray maçında hayatının aşkını e, görüyor ve sonrasında o ilişki, o arkadaşlık evlilikle noktalanıyor. Fakat bu evlilik öyle hani tüm ailelerin onayıyla olmuyor. Selma maalesef ki babasından gizli bu nikahı kıyıp İstanbul'a gelmek zorunda kalıyor. Programa da babasının af dilemek için çıktı. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Biraz hastayım. Cuma günü de katılamadım. Sizden ve tüm izleyenlerimden özür dilerim. Beklemişler ama biz de sizi evde hasta izledik. <laughs> Eşimle beraber.
Geçmiş olsun, iyisin.
Teşekkür ederim. Hafta sonu da Galatasaray maçındaydım da üşüdüm ya. Çok soğuk.
Galatasaraylısın.
Fanatik.
Fanatik, wow. Eşin de mi Galatasaraylı?
Evet.
O Galatasaraylı olunca mı sen Galatasaraylı oldun, yoksa sen ezelden Galatasaraylıydın, iki Galatasaraylı yan yana mı geldi?
Ben doğuştan Galatasaraylıyım.
He?
Doğuştan Galatasaraylıyım.
Hmm, bak o da çok önemli ilişkide, yani aynı takımı tutmak.
Ya Seyrantepe çok soğuktu. Bir de şeyi buldum ben. İstanbul'la Kahramanmaraş arasındaki farkı.
Nedir?
Soğuk. İstanbul soğuk, Maraş sıcak.
Ha, İstanbul'un soğuğu biraz daha şey e, başka bir soğuk, yani nemli bir soğuk diyelim.
Aynen öyle oluyor. Zaten Esra abla buranın soğuğuna alıştım. Maraş'a gidecek oluyorum. Bu sefer de oranın sıcağı çarpıyor beni.
Allah böyle dertler versin insana, değil mi? Ne güzel, soğuk mu sıcak mı, üşüdüm mü ısındım mı, Allah başka dert vermesin. Ee, öncelikle e, bu arada bir şikayetim vardı, söyler misin? Bana biraz önce hatırlatmada şey diyor, benim bir şikayetim var dedi ama benimle alakalı değil.
Kimle alakalı?
Kız sen demedin mi kameramanlarla alakalı ekranda?
Ne zaman?
Ekranda biraz fazla çıkıyormuşum dedin.
Ha evet evet ee, yüzüm kilolu çıkıyormuş. Arkadaşlarım diyor sen kilo mu aldın? Yo almadım, ben aynıyım.
Hanginiz çekiyorsunuz öyle? Ekran bu beş, e, ekran bu beş kilo koyuyor üzerine.
beş kilo koyuyor.
Evet.
Duydunuz, kilo almadım, beş kilo koyuyormuş.
Önce kocan nasıl, o niye gelmedi?
Kocam katılmaz Esra abla. Ben buraya babam için katıldım. Yani eşim zaten katılmayacağını söylemişti. Adam, adam zaten şimdi kalp krizi geçirmesin de ağlıyordur filan yani.
Niye?
Bir de kocamı görünce tamamen gider yavaş yavaş.
Ha babam mı? <laughs> Ay, babanı görür, baban kalp krizi mi geçirir?
Ya babam beni çok sever dedim ya, kimseye <laughs> vermek istemez. Yani tek de kızıyım. Daha çok diş bilenir, daha çok cephe alır, ortalık savaş alanına dönebilir. Ben çıktım.
Ee, babamla ben kendim konuşacağım yani.
Kaç kardeşsiniz Selma?
İz... Üç.
Üç. Sen büyük müsün, küçük müsün?
Ben ortancıyım.
Ortancısın. Ee, babana da düşkünsün anladığım kadarıyla ama onun rızasını almadan da böyle bir evlilik yapıyorsun.
Ya şimdi şöyle bir şey oldu. <laughs> Ben söyledim Esra abla. <coughs> Daha önce de görücü geliyor, kendi vermeye kalkıyordu. Ben okumaya çalışıyordum.
Hı.
Yani şöyle bir şey var. Ben seviyorum, ben seviyorum <laughs> dedim yani. Evleneceğim dedim. E ikisi arasında kaldım. Babam da vermeyecek. Dedim işimi sağlama alayım ben evleneyim de. Babamın dedim kızıyım nasıl olsa dedim.
Hı.
Ee, o dedim ikna olur dedim. Öyle olur, oldu yani.
Ama baban sert çıktı. Hala ikna olmuyor.
<laughs> Olur olur o dayanamaz bana. Yani
Bu arada asıl bomba, senin düğününe kimler katıldı? Nikahına?
nikahıma Güllü Danacı katıldı.
Başka? Neyse diğerlerini ben söylemeyeyim.
<laughs> Aynen ben de söylemeyeyim.
Herkes biliyor. En son kim duyar? En son babalar duyar.
Babalar duyar.
Yani orada da bir teşkilat var. Bu kadar kızma, sana kızmasında, gönül koymasında haklı mı?
Yo, mutlu olması lazım bence. Kızı işte ne güzel evlenmiş. Yani
Peki siz evlendikten sonra damat beyle bir, ne bileyim bir çikolata alıp, bir tatlı alıp, bir çiçek alıp gidip e, Kahramanmaraş'a babanın elini öpmeye çalıştınız mı?
babamızdan korkumuzdan direkt nikahtan sonra İstanbul'da solu aldık biz.
Tamam, <laughs> onu anladım. Nikahtan sonra kaçtınız. Sizinki biraz daha farklı.
Evet.
Ama sonra hani on gün sonra hani babam bunu duydu. Şimdi sen bir gün evde yoksun, ikinci gün evde yoksun. Baban seninle ilgili ne yapar? Kayıp başvurusu yapar.
Kayıp başvurusu değil. Ben babamla tartıştığımda Güllü ablama gidiyorum demiştim. Yani o orada sanıyordu. Adam burada öğrendi yani.
Hayatım Güllü ablanda da on gün kalmana izin vermez baban. Verir mi?
Güllü ablayı çok seviyor, verir.
Hayatta ne olursa olsun herkesin evi farklı yani, öyle gidip de o kadar insanda günlerce kalamazsın. Misafirliğin bile bir iki günlük şeyi var. Fakat sonra bu gerçeği öğrendikten sonra siz hadi bir gidelim şu adamın elini bir öpelim, bir gönlünü yapalım dediniz mi? Damat böyle bir şeye yanaştı mı?
Benim kocam dünden zaten ellerini öpmeye hazır ki. Söylüyor zaten.
Annenle iletişim kuruyor musun?
Kardeşimle konuşuyorum bazen.
Haberleri ondan mı alıyorsun?
<laughs> Yani arada.
Ara.
Zaten ekrana kızdım diye de kızıyorlar.
Hı hı.
Çıktım diye de.
Akrabalarım filan da damatlarını çok sevmişler bu arada. Dayılarım, yengelerim buradan hepsine selam olsun.
Kız nerede gördüler damadı?
Ekranda.
Ha o video şu fotoğraflardan mı sevmişler?
Evet. Efendi <laughs> demişler.
Hayatın geldiği son nokta yani videolarını gördük, beğendik, damadı sevdik.
Şu an şu an bir tek e, babam kaldı. Bizi kabul etmeyen, Allah'ın izniyle, el birliğiyle de babamı da kabul ettireceğiz.
Dayın ne dedi mesela arayıp yayından sonra?
Yengem, yengem, yengem teyzeme söylemiş.
Yengen ne dedi?
E, iyi yapmış evlendiğine e, dedi. Tebrik ederim dedi.
Hay damat yakışıklıymış, ay damadı da çok beğendik mi demiş.
Çok öyle söylemedi.
Ne dedi?
Tebrik etti sadece.
Tebrik etti. Yani artık hani olan oldu, bunlar evlendiler, bu saatten sonra bu çocukları e, bu çocukların mutluluğu için babanın da, yani senin babanın da onay vermesi mi gerekiyor dediler.
Efendi biri dedi. Efendi biri, yo benden tarafta oldular.
Bana da gör, beni de görünen sanki hayatında on kere kaçmış gibi davranıyor. <laughs> Hani öyle mi oldu, böyle mi oldu, şöyle mi oldu, bunu mu oldu?
Ya Esra abla, ben sevdiğim adamla evlenmiştim. Ben tuttuğunu kopartan bir kızım. Babam da buraya arayana kadar, cevap verene kadar susmayacağım. Konuşacağım yani. Baba buradan sana sesleniyorum. Seni de çok seviyorum. Lütfen damadını kabul et. Biz çok üzgünüz. Bizi lütfen ara.
Babanı sen tanıyorsun.
Babamın huyunu bildiğim için zaten.
Bazı insanlar aşırı inatçıdır.
Ben de öyleyim. Babama çekmişim.
<laughs> Ay bu iş zor yani. Hayır sen de öylesin, babana çekmişsin de yani ben biliyorum aslında babam bizi, hani biz ona gitseydik hayatta affetmez. Son yol, son çare burayı denedim. Son çare burayı mı denedin?
Evet, buradan duyurmak istedim. Cesaret edemezdim ki gitmeye. Sağ solu belli olmaz babamın.
E anneler biraz bu konularda şeydir, böyle alttan alttan girerler, bir konuşurlar, bir e, ikna etmeye çalışırlar.
Esra abla, benim babam bana çok düşkün. Ben küçükken o adam beni ben hastayken az hastanelere götürmedi. Yani ben, benim babam hastalandı. Ben onu arabamla hastaneye götürdüm. Ee, yani gözümün önünde devrildi. Ee, <laughs> ben ambulansı aradım. Çok korktum bir şey oldu diye. Yani <laughs> babam benim için çok değerli. Yani sonuçta baba kızız yani.
Onu hayal kırıklığına uğrattığını düşünüyor musun?
Biraz, biraz. Ama düğünü yapmadım. Yani sadece nikah kıydım. Her kız zaten, e, her baba zaten kızını gelinliğiyle görmek ister. Babam da bizi çağırmadan, elini öptürmeden e, o düğün olmayacak.
Oo. Nikah yaptım ama düğünde babam olacak diyorsun.
Kocamı garantiye aldım.
Bu işin garantisi var mı? Bak burada kaç yıllık evlilikleri konuşuyoruz, kaçanları, göçenleri. Var mı yani o nikahın garantisi var mı?
Nikahın garantisi yok da buranın garantisi var. Biz birbirimize buraya yazmıştık. O aynı evin içinde ben yaşadığım için eşimle en iyi biz biliriz yani bunu. Yani herkes diyor cicim ayı, bilmem ne ayı. Ya insanlar zaten
Evet.
<laughs> insan bir kere sever, ölümüne sever. Yani ben kocamın yanındayken, diğer odadayken mesaj, mesaj atan bir kişiyim yani.
Ne yazıyorsun?
Söylemem.
Hayır, ben de bazen evin içerisinde mesajlaşmak zorunda kalıyorum ama mesela bir girseniz mesajlarımızı görseniz çok komik. Yemek var mı? Ne var yemek? Bak. Ondan sonra televizyon sesi çok açık. Televizyon sesini kapat. Ee, çocuklar bazen oluyor mesela o televizyon izliyor, ben çocuklarla bir yerdeyim. Mesela oradan mesajı kalkıp gelmiyor bile. Bak, düşün. Yemek var mı diye mesaj atıyor.
Ben de gülüm çay koyar mısın diyorum.
E normalmiş canım, biz de bayağı ilk günkü gibiymişiz arkadaşlar yani. O çay, çaya.
Ya Es Esra abla, ben şunu söylemek istiyorum. Ben eşimi seviyorum. Kıyaslanması yapılmasın lütfen. O benim kalbimde, ben de onun kalbindeyim. Ee, zaten e, tüm Türkiye buradan bizi izliyormuş. Hepsini de annelerimizin, babalarımızın ellerinden öpüyorum.
Hı hı.
Özellikle kız babalarının. Yani el birliğiyle babamızı ikna edeceğiz. Benim kocam çok iyi biri.
Vallahi buradan Kahramanmaraşlı seyircilerimize, Kahramanmaraş'ın, siz nerede oturuyorsunuz Kahramanmaraş'ta?
Hacı Mustafa'da.
Hacı Mustafa bölgesindeki oranın büyüklerine buradan çağrıda bulunuyorum. Bizim Selma'mızı babasıyla buluşturacağız. Babanın adı neydi?
Dursun Kaynar.
He?
Dursun Kaynar.
Dursun Kaynar. Şimdi he.
Esra abla, bir de bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Ben bir yorum aldım.
Ne yorum?
Ee, köyden indim şehri, şehire diye.
Ay.
Buradan şöyle cevap vermek istiyorum. Ee, köylü milletimizin efendisidir biliyorsunuz. Kahramanmaraşlı olmaktansa, olmaktan da, köy çocuğu olmaktan da utanmıyorum. Özü sözü nasılsam öyle biriyim. Böyle olmaya da devam edeceğim. Eşimi de babamı da çok seviyorum. Buradan Edeler Diyarı'na da selam olsun.
Şimdi ya bir kere böyle bir mesaj yazan birini asla dikkate alma. Yani o onun kendi hayata negatif bakış açısıyla alakalı.
Hayır, kendime yazılan değil. Böyle e, köy milletini küçümsediği gibi tüm halk adına konuştum ben.
Anladım.
O yüzden.
Genel anlamda bir mesaj vermeye çalıştın.
Evet.
Çünkü hepimiz Anadolu'nun e, bir bölgesinden geldik. Bir yer, yaşıyoruz yani.
Tabii ki de.
Şimdi Selma'yı babası affeder mi? Dursun Kaynar e, onun çağrısına ne e, cevap verir? Bu arada Selma çok güzeldi bir şey söyledi. Dedi ki Kahramanmaraşları tüm Türkiye'ye buradan sevgiler gönderiyorum. Bu konuda bana e, destek olsunlar dedi. Bu arada sen benimle bir fotoğraf çektirmek istiyor musun herhalde? Bundan dolayı kızmışsın.
Evet.
Çektirelim mi?
Telefonumu orada alayım geleyim mi?
Tamam, yayından sonra dur burada beraber çektireceğiz, tamam mı bitince? Hadi gel böyle.
Tamam olur.
Böyle gel bak, yaklaştıkça şey artıyor biliyorsun. Buyurun. Böyle. Kameraya mı konuşmak istiyorsun?
Yo, ben normal konuşmak istiyorum. Kameraya konuşamam ki. <laughs>
Hayır hayır, ben seni uğurluyorum. Stüdyodan. Buradan çıkabilirsin.
Ya ben de diyorum kameraya konuşacağım sandım.
Yok, istersen konuşabilirsin.
Esra abla, babam aramadı mı? Maraş.
Sen ben cuma günü Kahramanmaraş'a gittim.
Evet.
Ha.
Kahramanmaraş'tan bir haber var mı?
Vallahi baban çok kızgın ama bu işi çözeceğiz.
Ba
Gel şöyle. Ay bu selfie'nin de en tehlikeli yanı.
ben çekeyim, ben çekeyim. Ben güzel çekerim.
Ha tamam.
Dur bu yamuk oldu, şöyle çekelim. Teşekkür ederim.
Tamam. Sağ olun.
İlgilendiğiniz için de çok sağ olun.
Mersi, görüşürüz, sağ olun.